Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün reyhan şerbeti yapıyoruz. Öncelikle uygun bir kaba tepeleme dört yemek kaşığı reyhan koyuyoruz. Ben bu arada kuru reyhanla yapıyorum. Eğer taze reyhanla yapıyorsanız farklı tariflerde bulunuyor. Bu en pratiği ve en kolayı. Yaklaşık yarım saate harika bir şerbet elde etmiş olacaksınız. altı silme yemek kaşığı da üzerine şeker ekliyorum. Miktarı tamamen kendinize göre arttırabilir ya da azaltabilirsiniz. Bir adet limonun tamamını sıkıyoruz ve ekleyerek harmanlıyoruz. Bir buçuk litre sıcak suyu ekliyorum ve yarım saat bekletiyorum. Zaten hemen rengini vermeye de başlıyor. Uygun bir sürahiye süzüyorum ve hepsini boşaltıyorum. Daha sonra içine biraz karanfil ekliyorum ve soğumaya bırakıyorum. Soğuduktan sonra buzdolabına alacağım. Orada da biraz bekleteceğim. Daha sonra servis edebiliriz. İşte yapımı bu kadar basit, pratik ve çok lezzetli. Sadece yarım saat kırk beş dakikada harika bir şerbet yapacaksınız. Yapacak olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Bu arada ben iki litreye yaptım. bir buçuk iki litre yaklaşık. Siz bu tarifi bir litreye düşürebilirsiniz. Buna göre de malzemelerini ayarlarsınız. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.